Aylardır beklediğimiz gün sonunda geldi. Borsa İstanbul üç yüz on dolar seviyesini kırdı. Defalarca deneyip kıramamıştık ama sonunda hem dolar yükselmiyor hem Borsa İstanbul yükseliyor. Bu iki etken bir araya geldiğinde dolar bazlı olarak Borsa İstanbul yükselmeye başladı ve bugün üç yüz on beş dolar seviyesinde kapattı. üç yüz on beş dolar seviyesinde kapatmasıyla birlikte asıl umut veren şey bana şu. Önceden hep bankalar yükselirdi. Yan tahtalara, yan kağıtlara çok para girişi olmazdı. Ama bugün hem Tüpraş, Koç Holding, BİM gibi büyük tahtalara para girdi. Bankalar kendi içerisinde ayrıştılar. Yani Yapı Kredi eksi üç ama Halkbank eksi, artı üç elli, Garanti artı bir otuz dokuz, Akbank eksi iki on dokuz. Yani topyekün bir hareket yok. Bunun haricinde en çok beni hani umutlarımı yeşerten nokta Sasa yedi yetmiş beş, Ereğli üç altmış iki, Kontrolmatik dokuz doksan altı, Hektaş dört seksen. Diyeceksin ki ne alaka, bunlar senin niye umutlarını yeşertiyor? <laughs> Çünkü bunlar ölü şirketler. Yani gitmeyen şirketler diye bilinen şirketler. Bunlar bile canlandı. Üstüne bir de benim yatırımcısı da olduğum Astor, Smart Güneş gibi enerji teknolojilerinde de dolar bazlı olarak son dönemlerde kaybettiren şirketlerde hareketlenme var. Hemen tepeden baktığımız zaman Akfen Yenilenebilir Enerji bilançosu beğenildi, tavan oldu. Kontrolmatik tavan oldu. Y Teknoloji sekiz seksen yedi. Dediğimiz gibi Sasa, Astor, İzenerji, Koagranit, bunlar hep böyle Sayas, bunlar hep böyle C V Enerji, Europower gitmeyen şirketlerde. Aşağıya baktığımız zaman bugün Yapı, Yapı Kredi'yi görüyoruz, Akbank görüyoruz, bankaları görüyoruz. Bir süredir at koşturanları yani. Türk Telekom, Türkiye Sigorta, Otokar ama onlar da çok aşağıda, çok eksi değiller. Peki bugüne baktığımız zaman kim aldı sattı, hangi aracı kurumdan alış geldi bir onlara bakalım. Aracı kurumlara baktığımız zaman T E B, H S B C, A K, Ünlü, bunlardan dört tanesini üçü zaten yabancıların sıklıkla kullandığı aracı kurumlar ama bugün yatırım finansman e, ve Bank of America'yı çok fazla ne ekside görüyoruz ne artıda görüyoruz. Yani ekside de dördüncü sırada Bank of America baktığımızda ki ilk dört sıra birbirine yakın olarak görünüyor. Yani aslında çok net bir şey söyle, söyleyemeyiz ama yabancının bir miktar da olsa alım tarafında olduğunu en azından aracı kurumlar üzerinden bahsedebiliriz diyorum. Haberler kısmında da olumlu ve güzel gelişmeler var ki zaten piyasa iyi gidecekse o haber akışı bir anda böyle bulutlar açılır, güneşler çıkmaya başlar. Gerçi <laughs> güneş dedim bir tane güneş çıkmaya başlar. O yüzden haberler tarafında beğeneceğinizi düşünüyorum. Gelin bir de oraya bakalım. Şimdi öncelikle Alcatel-Lucent'ten başlıyoruz. Şimdi bugün yatırımcısını inanılmaz mağdur etti. İnanılmaz mağdur etti. Neden inanılmaz mağdur etti? Çünkü otuz Nisan'da açıklaması gereken finansal raporlarını son gönderim tarihinde kamuoyu aydınlatma platformunda göndermemiş. Ben aradım şirketin yatırımcı ilişkilerini. Beyefendi dedi ki e işte sistemlerimizde bir aksaklık oldu falan diye. Yani ne sisteminde bir aksaklık olabilir? Yani o güne bırakmaya da bilirdiniz tabii ki. Ha, bir şey dedi zaten kendisi. Ben şu anda S P K'ya gidiyorum zaten, yoldayım. Ee, ek süre isteyeceğiz dedi. Ama bugün piyasanın, borsanın özellikle yan tahtaların gayet iyi gittiği bir gündü. Belki de bugün yatırımcıları artı beş, artı üç, artı yedi kazanacaktı ama bugün Alcatel işlem görmedi maalesef. Anel Elektrik bir süredir İngiltere'de peşinden koştuğu bir iş vardı. Anel Elektrik'in İngiltere'deki iştiraki Anel Engineering, İngiltere'de Mukim Shotton Mill şirketi arasında Shotton Ka- Kağıt İşleme Fabrikası projesinin mekanik ve elektrik işleri sözleşmesi sonunda imzalandı. Sürekli böyle uzatıyorlardı, uzatıyorlardı, ek süre vesaire muhabbetleri dönüyordu. Ama sonunda nihayet erdi ve Uzattıklarına da beklettiklerine de değmiş. yüz elli dört milyon sterlinlik anlaşma ve şirketin iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde iki yüz elli bir muazzam. iki bin yirmi beş senesi içerisinde tamamlanması planlıyor demişler. Barem Ambalaj'ın ki analizini yapmıştım biliyorsunuz. Barem Ambalaj'ın herkese açık şekilde ki analizini yaptıktan sonraki iki üç gün içerisinde bayağı güzel performans göstermişti. Ereğli Kağıt Üretim Tesisinde kurulumuna karar verilen otuz yedi nokta altı megawatt kurulu güce sahip bir Barem Ambalaj kojenerasyon tesisi yatırımı vardı. Ön e, projeler onaylanmış, bununla alakalı bir gelişme var. Ekos Teknoloji yine Cezayir'de yerleşik bir müşteriyle altı milyon euro tutarında sözleşme imzaladı. iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde kırk. Hala iki bin yirmi iki cirosuna oranı diyoruz çünkü bu şirketler hala iki bin yirmi üç bilançolarını tamamlamadılar. Bu da büyük bir saçmalık. Yani Mayıs ayına geldik. Yılın ortasına geldik. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs beş ay olmuş. Hani bazı şirketler birinci çeyreklerini iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançolarını açıkladılar. Biz hala hala bazı şirketlerden çok fazla bazı dedim bilanço bekliyoruz. Ya bence bir rezillik yani. Bu kadar sürede tanınmaması lazım bu şirketlere ki tanınan sürelerde de <laughs> gördüğünüz üzere yayınlamayabiliyorlar yani. Devam edelim. I C Enter, Enter, Enterra. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum bu şirket. E, yatırımları devam eden bir şirket olduklarını açıklamasını yapıyor şirket yetkilisi. Ve yüz otuz altı megawattlık güneş enerjisi yatırımını önümüzdeki aylarda devreye alacaklarını, kurulum aşamasına doğru ilerlediklerini söylüyorlar. Bu, bunlar bu arada ciddi rakam, ciddi sayılar. Güneş yatırımının etkilerini bir sonraki yılın bilançosunda göreceklerini, lisanslama sürecine devam etti, edilen dört yüz seksen beş megawattlık depolamalı R E S yani rüzgar enerji santrali ve G E S'ler ile ise devreye girdikten sonra bilançoya etki sağlayacak. Önümüzdeki bir iki sene lisanslama süreçlerinin devam etmesini bekliyoruz diyor. Bunlar çok çok ciddi sayılar yani bayağı büyük. Yani bu baktığım zaman on megawattlık falan tarlalar bile kocaman görünüyor. Özellikle güneş enerji santralinde. Yani bayağı ciddi yatırımlar bunlar. H S B C Borsa İstanbul'da işlem gören Türk otomotiv sektörü hisseleriyle ilgili hedef fiyat ve tavsiyelerini de güncellemeye gitmiş. Doğuş Otomotiv'de üç yüz yirmi lira hedef vermişler ve al tavsiyesinden tut tavsiyesine çekmişler. Ford Otosan'da bin yüz altmış beş T L'den bin üç yüz yetmiş T L'ye yükseltmişler ve al tavsiyesini korumuşlar. Daha önce de böyle bir tavsiyeleri varmış. Tofaş için hedef fiyatı üç yüz on T L'de bırakmışlar ve aldan tuta çekmişler tavsiyelerini. Türk Traktör için fiyat hedefini sekiz yüz T L'den dokuz yüz elli T L'ye çıkartıp tut olarak e, kalmış tavsiye. Aslında fiyat yükselttikleri zaman al demeleri mantıklı olurdu ama tut diye devre etmişler. Info ile ilgili iki gelişme var Info yatırımla ilgili. Biri yüzde üç yüz yirmi bir oranında bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldılar. Osmanlı Menkul bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı ve ben hatta bir pazar günü, geç bu pazar mıydı hatırlamıyorum tam olarak. E, karıştırmayayım şimdi. E, bu pazar, geçtiğimiz pazar günü e, böyle beş altı tane şirketle ilgili gelişmeleri aktarmıştım size, önemli gelişmeleri ve lütfen gidin o pazar günkü videoya bakın hangi şirketlerle ilgili hangi gelişmeleri aktarmışım ve o şirketlerin fiyatları ne olmuş, nerelere gelmiş bir ona bakmanızı rica ediyorum. Ayrıca e, Info Yatırım Astor'u da yüz seksen bir lira hedef fiyatı ile öneri listesine aldı ve ben metni okudum. Yani öve öve bitiremiyorlar. İşte Türkiye'de sektöründe lider şöyle, ihracat böyle falan yazım hatalarıyla dolu bir metin <laughs> yayınlamışlar. Ya da bilmiyorum, ben Matrix üzerinden aldım. Belki veri terminalini orada e, Yazım hataları gelmiş olabilir ama zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Kopyalayıp yapıştırıyorlardır diye tahmin ediyorum. Ama neyse, bu bizi ilgilendirmiyor. Benim Astor'um, yatırımcısı olduğum Astor'un yüz seksen bir lira hedefiyle model portföy, yani model portföy değil de öneri listesine alınması bence gayet iyi bir gelişme. Kayseri Şeker'le ilgili iki gün önce yine buna benzer bir ha- haber gelişme aktardım sizlere. dört milyar iki yüz elli milyon yurt içinde yerleşik bir müşteriyle şeker satışına istinaden K D V dahil dört milyar iki yüz elli milyon T L tutarında anlaşma ve iki bin yirmi iki cirosunun oranı yüzde kırk dört. Şimdi ben o haberi yapar yaptığım gün bu gelişme sebebiyle şirket tavan oldu. E ben de dedim ki hatta gidin bakın istiyorsanız. Ya bu aslında çok da ciddi bir gelişme değil yani. Böyle satışlar zaten blok satış yapar Kayseri Şeker. Yani niye bu kadar şey yapıldı, dikkat alındı anlamadım dedim. Bugün mesela aynı bu şekilde yine bir anlaşma açıklandı ama o kadar yükselmedi mesela Kayseri Şeker'de, o kadar etkili olmadı. Kocaer'den bir açıklama: son kırk beş günde Amerika kıtası başta olmak üzere MENA, Avrupa ve Türkiye'den ağırlıklı olarak katma değerli ürünlere yönelik toplam otuz dokuz nokta sekiz milyon dolar tutarında çelik profil sipariş alındı ve söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosunun oranı sekiz yüz elli dört. iki bin yirmi iki cirosunun oranı olsaydı çok daha yüksek olabilirdi. Mie Teknoloji'nin son zamanlarda geliştirdiği bir e, tek, e, çalışma var, bir proje var. Bununla ilgili hatta ilk böyle geliştirilme aşamasında bilgisini verdikleri zaman ben beğenmiştim bunu. Karma gerçeklik teknolojisiyle kullanıcıların kendi içeriklerini oluşturup lokasyon bağımsız olarak eğitim, bakım onarım ve araştırma geliştirme süreçlerinde kullanabileceği Explora adlı platformun geliştirilmesi tamamlanmış ve global operasyonlar yöneten yerli ve yabancı firmalarla platformun faydaları ve katılımları ile ilgili görüşmelere başlamış. Şimdi global operasyonlar yöneten yerli ve yabancı şirketler ve lokasyon bağımsız eğitim, bakım onarım ve araştırma geliştirme süreçlerinde kullanılabileceği dediğine göre İşte ya, ya bu aslında dünya küreselleşmeye başladı. Bugün böyle şeyde geziyorum, böyle Reels kaydırıyorsunuz ya internette, böyle kaydıra kaydıra yazıyorsunuz. Bir işte bir tane Türk mesela işte Mercedes'te yazılımcıyım, bir günüm nasıl geçiyor diye bir video yapmış. Kendi evinde takılıyor. Almanya'da da var mühendisleri, yazılımcılar. Orada da var, burada da var. Artık dünyada küreselleşiyor. Gerçekten birçok birçok şeyle dünyada gerçekten sınırlar kalktı aslında. Birçok olayda sınırlar kalktı. Ama e, bu teknoloji çok çok başka noktalara gidiyor. Ben mesela yapay zekayla geçtiğimiz günlerde kendi e, teknik analiz indikatörümü yaptım mesela, stratejimi geliştirdim ve çok da güzel çalıştığını görüyorum. Bayağı bir uğraştırdı ama mesela yapay zeka diyorsun ki şunu bana yapar mısın diyorsun, çat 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 senin için yapıyor. E şimdi bu tür teknolojiler gerçekten çok farklı noktalara gitmeye başladı. Nasıl bundan yüz yıl önce işte bir insanın karşısına çıkıp WhatsApp'ı göstersem böyle işte bir tane kutu var, böyle dikdörtgen var. İşte üstünde cam var. O camdan sen böyle parmağınla tıklayıp Amerika'ya bir salisede WhatsApp üzerinden fotoğraf, video, yazı her şeyi gönderebileceksin desen insanlar sana ya deli derlerdi ya meczup derlerdi ya da işte ne bileyim büyücü falan derlerdi öyle bir şey yapsan. Ama şimdi aynı şekilde gelecekte bundan elli yıl sonra, yüz yıl sonra hiç tahmin edemeyeceğiniz bir gelecek olacak. Hiç tahmin edemeyeceğiniz. Otonom sürüşlü arabalar, yapay zekalar, V R gözlükler vesaire vesaire çok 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 manyak bir noktaya gidiyoruz. İmalat P M I endeksi eşik değerinin altına düşmüş ve kırk dokuz nokta üç olarak gelmiş. Eğer bu birkaç ay daha bu şekilde istikrarlı bir düşüşe girerse Faiz arttırımları ve sıkı para politikasıyla da şunu göreceğiz ki ekonomi Türkiye'de yavaş yavaş daralmaya, yavaşlamaya başlayacak. Bu bunun işaretçilerinden birisi olabilir ama bir ayda hemen bir şey belli olmaz. Ve Şişecam'la ilgili tabii ki bu bugünün haberi değil, birkaç gün öncenin haberi ama önemli bir haber ve Şişecam da önemli bir şirket. Mısır'da ikinci düz cam hattı yatırımının gerçekleştirilmesi amacıyla şirket kurulum işlemleri Şişecam için tamamlanmış. Şişecam'ın gerçekten muazzam bir şirket. Yani Türkiye'nin sayılı şirketlerinden bir tanesi. Zamanında İzmir İktisat Kongresi'nde temelleri atılan İş Bankası'nın e, iştiraklerinden bir tanesi Şişecam. Çok çok önemli işler yapıyor. Dünyaya ürün satıyor ve kendi sektöründe de e, dominas, domine eden, kendi sektöründe de tek oyuncu olduğu olduğu bir konumda şu anda. Bence gayet güzel bir şirket. Borsada da yatırımcısını biraz üzmese iyi olur diyorum. Kapanışa geçiyorum. Kapanışa gelmeyi unutmayın. Şimdi normalde ben olsam ne yapardım? İşte buraya aralara bol bol yorum katardım. Ne bileyim işte eleştiriler yapardım. İşte daha fazla üzerine yorum yapardım ama kalbimi kırıyorlar. Yani bir şey hakkında fikrini söylüyorsun. Ya fikrimi söylüyorum bir şey hakkında. Sen daha çocuksun. Sen anlamazsın. Bilmediğin şeyler hakkında konuşma. Yani enflasyonla ilgili yorum yapıyorum. İşte alakamız olmayan konularla ilgili konuşma. Abi borsada enflasyon birebir ilişkili bir şey zaten. Bir sürü garip garip yorumlar gelmiş. Yani ben ee, o yüzden artık bilmiyorum. Siz bir yazın bakalım yorumlar. Acaba onlar azınlık mı? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Hani böyle mi daha iyi? Hani biraz robotik mi anlatayım? Ana haber spikeri gibi gelip buraya şöyle olmuş, böyle olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş deyip anlatıp gideyim mi? Yoksa yorum katıp aralara espri katmaya, mizah katmaya çalışayım mı? Bunu da yorumlara yazın da bir göreyim. Çoğunluğun yorumuna göre bir karar veririm artık diyorum. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, yorum yapmayı özellikle ve kanala katılmayı unutmayın diyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.